Yoldan geldim, bir de misafir çıktı başına.
Şşt, duyarlar, ayıp olacak.
Fikret abla, Reyhan ablayı el işlerini göstereyim mi? Masa örtüsünü çok beğendi de.
Göster.
Çocuklar seni gördüklerine çok sevindi. Fikret, ben de çok sevindim. Çok mutlu oldum. İyi ki geldin.
Alo. İyi akşamlar. Çok şükür. Geldi geldi veriyorum. Fikret Hanım. Anası.
Alo?
Alo, Fikret kızım. Aramadım, merak ettik.
Birazdan arayacaktım.
Nasıl geçti yolculuk? Rahat gittin mi?
Çok rahat geldim.
Evdekiler nasıl, iyiler mi?
İyiler.
Fikret, bir şey mi oldu?
Yo.
Var bir şey, konuşamıyorsun sen.
Misafirlerimiz var, oturuyoruz.
Bunları da.
Ha, oldu o zaman. Ee, misafiri varmış. Hadi meşgul etmeyeyim kızım o zaman. Sen bak misafirlerine, sonra konuşuruz ha.
Tamam.
Selam söyle.
Hadi öpüyoruz. Herkese selam yavrum.
Tahsin de selam söylüyor. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Aramadım, merak ettiler tabii. Bize de böyle yaptı anacığım, ne telefon ne haber.
Anne, her gün konuştuk biz.
Elinize sağlık. Ne güzel işlemişsiniz. Hazır gibi. Bayıldım valla. Benim böyle marifetlerim yoktur hiç.
Sen çalışıyorsun kızım. Nereden vakit bulup da yapacaksın?
Fikret değerlendiriyor bunları.
İstanbul'da bir dükkanla anlaşmam var. Oraya veriyorum.
E güzel.
İyi para kazanıyor musun bari?
Kusura bakmayın. Gerçekten harika. Şey, bana da işler misiniz bundan?
Tabii işlerim.
Parasıyla ama.
Yok artık. Senden de para mı alacak, ayıp.
Çok rahatsız olurum. O zaman isteyemem ki.
Malzemelerini siz alırsınız, o kadar.
Olur mu öyle? Sonra daha başkalarını istersem söyleyemem.
Bizimki çeyiz düzecek anlaşılan.
Ee, ne demişler? Kız beşikte çeyiz sandıkta. Gelin dediğin çeyiziyle gider. Ah, şimdi kalmadı öyle adetler. İki parça pırtısını çantaya koyan çat kapı gidiyor.
Anlaştık mı?
İlki benim dediğim gibi olsun. Başka istersen konuşuruz yine.
Malzemeyi nereden alıyorsun?
Önce İstanbul'dan getirttim ama bilmiyordum buraları. Şimdi öğrendim. Nerede ne var biliyorum artık.
Bana da öğretir misin? Ben de yabancıyım. Arkadaşım da yok.
Bu akşama kadar benim de yoktu.
Aşk olsun.
Tamam. Bir tane vardı. Şimdi iki tane oldu.
Bu suratsızlık uzun sürmeyecek size. Sonunda haklı olduğumu anlayacaksın dedi. Bir tahta parçasıyla toprağı eşeliyor ve burnumu çekmeye başlıyordum. Yüreğimin yakınında nereden geldiğini anlayamadığım bir ses işittim. Ablanı haklı buluyorum. Herkes her zaman haklı. Bense hiçbir zaman. Doğru değil. Bana iyi baksan bunu keşfedersin. Başımı kaldırdım ve fidanı süzdüm. Garipti. Çünkü ben herkesle her zaman konuşurdum.
Gideceğiz.
Yattınız mı?
Kitap okuyoruz.
Aferin.
Yarın akşam devam edelim mi Ayşe?
Tamam.
Ah. Konuşamadık. İşin olmuş.
Evet. Ben de yayın evinde çalışacağım artık. Dekorasyon dergisi için.
Baban söyledi. Çok sevindim. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Her şey yoluna giriyor, görüyor musun? Daha da iyi olacak inşallah. Sen doğru dürüst yemek yemedin, bir şeyler getireyim mi?
Yok anneciğim. Çok uykum var benim, yatacağım.
İyi o zaman. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ah, uyumuş. Ah. Hadi yavrum.
İyi geceler.
Size de.
İyi geceler baba.
Şevket. Bir dakika oğlum. Necla gittiğinde her şeyini kaldırıp attım. Bu evde adının anılmasını istemiyorum dedim. Öfkemiz çok büyüktü. Acısı da. Dayandık. Geldiğimiz nokta şaşırtıcı. Başına gelmeyen için kabul edilemez bu yaşadığımız. Hiçbirimiz için kolay değil. Ama yaşıyoruz işte. Kabullenmek zorundayız. Yani kolaylaştırmak zorundayız oğlum.
Zorluk çıkarmıyorum ki baba. Ağzımı bile açmıyorum.
Farkındayım. Onun için konuşmak istedim zaten. İlk işe girdiğin gün ne demiştim sana? Sen baba, ben ailenin büyük çocuğu olacağım demiştim. Kardeşlerine de zamana geldiğinde benim yerime Şevket'i baba tanıyacaksınız demiştim. Onu sayacaksınız demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?